Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah. Estağfirullah. Estağfirullahel azim. El kerim. El rahim. Ellezî la ilahe illa hu. El hayyel kayyum ve netûbü ileyh. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İnnehu huvet tevvabur rahim. İnnehu huvet tevvabur rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena, ya Rabbena, tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallahu yef'alu ma yurid. Allahümme entallahu la ilahe illa ent. El ganiyyü ve nahnul fakir. Enzil aleynel gayse vec'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ila hin. Allahümme eskina gaysen meri'en meri'an tabakan acilen gayre raisin nafi'an gayre darrin. Allahümme eskina gaysen muğisen meri'en tabakan meri'an gadakan acilen gayre rais. Allahümme eskina gaysen muğisen meri'en nafi'an gayre darrin acilen gayre acil. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme agisna, Allahümme agisna, Allahümme agisna.
Allahümme alel ikram ve zirab ve butunil evdiye ve menabitiş şecer. Allahümme eski ibadek ve behaimek ve enşur rahmetek ve ahi beledekel meyyit. Allah'ım, sen Allah'ımızsın. Senden başka ilah yok. Sen zenginsin. Biz fakiriz. Rabbimiz, bize bol yağmur indirdiğin yağmuru bize kuvvet ve güç eyle. Ve yağmuru muhtaç olduğumuz zamana kadar nasip eyle. Allah'ım, bize imdadımıza koşan, afiyet veren, zararlı olmayan, yararlı olan, gecikmeyen acil yağmurunu ihsan eyle. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım kullarını, hayvanlarını yağmur suyuyla sula. Rahmetini saç ve dağıt. Ölmüş olan topraklarımıza hayat ihsan eyle. Ya Rab, bize yardım eden, içimize sinen, bol, faydalı, her tarafı kaplayan, her tarafa akıp giden, her tarafı sulayan bir yağmur ihsan eyle. Ey yüce Rabbimiz, bizleri rahmetinle, yağmurunla nimetlendir. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme. Ya Rabbi, bizim için mahsullerimiz yetişsin. Göklerin ve yeryüzünün bereketleriyle bizi bereketlendir, nimetlendir, bizleri mahrum eyleme. Ey yüce Rabbimiz, şüphesiz sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Biz senden bağışlanma dileriz. Bizleri affet ve bize semadan bol ve hayırlı yağmurlar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ne zamandır yağmur yağmıyor. Bağlarımızın, bahçelerimizin, tarlalarımızın ve hayvanlarımızın ihtiyacı olan sular azalmaya, kaynaklarımız kurumaya başladı.
Eğer sen merhamet etmezsen bizler harap oluruz. Bizlere rahmetinle, merhametinle lütfeyle Allah'ım. Sen bizlere acı, rahmetini ihsan eyle, yağmurunu ver, bol ve bereketli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, belki bizler çok günahkarız. Boynumuz bükük, senden bir şey istemeye de yüzümüz yok. Ya Rabbi, bu akşamki Kadir Gecesi hürmetine, Kadir Gecesi'nde indirdiğin Kur'an hürmetine, Kur'an'ı kendisine indirdiğin Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, şu anda oruç tutan saimler hürmetine, geceleri secdelerde gözyaşı döken kaimler hürmetine, saçları ağarmış, beli bükülmüş yaşlılar hürmetine, garipler, masumlar, mazlumlar ve yetimler hürmetine, annelerini emen küçük yavrular hürmetine, senin merhametine muhtaç hayvanat ve nebatat hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden maddi ve manevi rahmetini, bereketini, yağmurunu, bu mübarek gece öncesinde mağfiretini esirgeme Allah'ım. Ya Rabbi, senden bağışlanma diliyoruz. Bizleri affeyle. Çünkü bağışlayan, affeden sensin. Sana niyaz ediyoruz, yalvarıyoruz. Bizlere afetsiz, zararsız yağmurlar ihsan eyle. Ya Rabbi, bizler aciziz, sen güçlüsün. Bizi yardımsız, çaresiz ve sensiz bırakma Allah'ım. Allah'ım, şu mübarek vakitte sana yalvarıyoruz. Oruçlarımızı, mukabelelerimizi, namazlarımızı, fitre ve zekatlarımızı, hayırlarımızı, dualarımızı kabul eyle. Kadir gecemizi mübarek eyle. Bizim için hayırlı kaderler takdir eyle. Ya Rabbi, milletçe ve insanlık olarak zor günlerden geçiyoruz. Yardım eyle Allah'ım. Koronavirüs salgınından ve başka salgın hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım.
Allah'ım, sen bize dua etmemizi emrettin, kabul edeceğini vaat ettin, bize emrettiğin üzere oruçlu ağızlarımızla, mahzun gönüllerimizle sana dua ediyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Vaat ettiğin gibi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, çünkü sen vaadinden dönmezsin.